Hey merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şuraya kısa bir duyuru geçmek istiyorum. Kanalımızı izleyen %100 kişiden kanalımıza sadece %10 kişi abone arkadaşlar. %90 kişi hiçbir şekilde kanalımıza abone değil. Arkadaşlar sizden kısa bir isteğim var. Lütfen kanalıma abone olun. Bu videoyu like atın ve paylaşın arkadaşlar. Yorumlarda Roblox isminizi yazın. Ben elimden gelebildiği kadar size Robux vermeye çalışıyorum. Canlarım, ciğerlerim, hepinizi çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Kanalımız inşallah büyüyecek. Her neyse haydi artık videomuza geçelim. Lütfen kanala abone ol yoksa bozuşuruz ona göre. Haydi videoya geçelim. Selam arkadaşlar, ben GM Yağız, bu da GM Yağız kanal girişi. Öncelikle her videomda herkese sürpriz miktarda Robux vereceğim. Yapmanız gerek, attığım herhangi bir videoya like atıp sonra yorumları gelin. Abi video video değil, efsane ötesi ve güzel. Roblox adım, Roblox adınızı yazmayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın bakayım be ya. Roblox grubuma katılmayı unutmayın bakayım be. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dünyanın en iyi YouTuber'ın yeni videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda size Robux dağıtma kararı aldım ve birkaç tane daha karar aldım. Onları size bu videoda söyleyeceğim. Lütfen bakın. Şu an size ünlem koyarak söylüyorum. Bakın. Videoyu sonuna kadar izle. Videoyu kısa tutacağım sıkılma diye canım ciğerim. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Kanalıma abone olup bu videoyu like atıp paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden tek isteğim bu canlarım ciğerlerim. İnşallah bunu yaparsınız arkadaşlar. Canlarım ciğerlerim. Şimdi GM Yağız kanalına abone oluyorsunuz. Hemen şuradan şu şekilde abonemiz oluyorsunuz. Yorumlara Roblox isminizi yazıyorsunuz ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Yorumlara kesinlikle Robux atıyorum. Yağız Luna kanalımıza abone oluyorsunuz arkadaşlar. Buna da yakında vloglar çekeriz inşallah. Buna da bir video çekme planlarımız var. Ondan sonra Instagram'dan bu videodan 2 gün sonra falan DM'lerden bayram şekeri gibi Robux atacağım arkadaşlar. Mesela Kurban Bayram ya bugün. Ben size işte Kurban Bayram bitene kadar mesela örneğin Ahmet isminde biri bana istek attı. Abi Robux lazım. Mesela ona 100 attım, 150 attım. O şekilde kişiler atacağım. O yüzden gelip beni buradan takip edin. Ondan sonra arkadaşlar canlarınız mesela sıkılıyor. Ben mesela günlük hayatımda ne yapıyorum diye merak ediyorsunuz. Best of Business yani şeyimi izleyebilirsiniz, öne çıkalım. Ondan sonra kendim storylerimi attım. Ondan sonra Discovery'nin yani keşif, yani nereleri gezdim falan attım. Gelip YouTube yani Prime dönemimiz falan diye öne çıkanlarımı da buraya serdim. Ne yapıyorum, ne ediyorum, benim yüzümü bilmeyenler gelip buradan gelip beni görebilir arkadaşlar. Her neyse Instagram'da takip edip benden de Robux isteyebilirsiniz canlarım ciğerlerim. İsteklerim bunlar. Bir de sizden tek bir isteğim var. GM'nin Melekler grubuna katılmak canlarım ciğerlerim. Arkadaşlar kanalımız her gün nereden baksanız günden güne büyüyor. Hepinize teşekkür ederim. Öncelikle Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın ne diyoruz? Şimdi arkadaşlar Bu kanal Robux kazanmak isteyen arkadaşlarımız içindir. Karnelerinizi atıyorsunuz. Biz de sizlere Robux veriyoruz diye buraya dipnot düşmüşüm arkadaşlar. Bakın, kesinlikle şunu da unutmayın arkadaşlar. Karnelerinizi atarken TC numaranızı, yani kimlik numaralarınızı karalayıp atıyorsunuz. Mesela önceden ben Ocak ayında yine yapmıştım. Mesela bu arkadaşımız gibi burayı karalayın, buraları da karalayın. İsminiz ve soy isminizi de karalayın hadi. İsminiz gözüksün yeter arkadaşlar. Sahte belge atmayın. Biz araştırıyoruz, bakıyoruz. Sahte olanları atmıyoruz. Ben gelip buradan size atıyorum. Mesela siz buraya spam atıyorsunuz. Ben boş olduğum zaman mesela bugün evdeyim diyelim. Mesela ne diyorum? Bir tane kişi mesela şöyle bakıyorum. Mesela Roblox karnelerini atmış. 3 haftada grubumdaymış. Mesela bunu kopyalayıp grubumdan atıyorum arkadaşlar. Mesela karnelerinizi her gün atmaya çalışın. Spam atmayın. Mesela bir gün atın, öbürsü gün atın. Mesela bir günde 5-6 kere karnelerinizi buraya atmayın. Şuraya da not düştüm. Bu kanal videodan sonra açacağım diye canlarım ciğerlerim. Bu kanalı açtıktan sonra gelip Roblox isminizi yazın. Grubumuza katılın. Ben de size Robux'larınızı vereyim. Bu kanal tahmini bir 2 ay falan açık kalacak. 2 ay sonra bu kanalı da kapatacağım arkadaşlar, bilginize. Bir de arkadaşlar bu videodan sonra hepiniz şey diyorsunuz. Abi Robux veren oyun çok zor. Abi Robux veren oyunun sonunu yapamıyorum edemiyorum diyorsunuz. Arkadaşlar size söz veriyorum ki zaten şu an 805.000 kişi oyunumuzu oynamış arkadaşlar. Bu videodan sonra Türkiye'de tek ödül veren oyunumuzun sonuna güncelleme getireceğim. Ne güncellemesi? Aşırı basit yapacağım. Artık yani bitirebilirsiniz ya. Yani mesela oynayan 100 kişiden en az 10 kişisi bunu bitirecek. Tabi birazcık Robux miktarını düşüreceğim. Şu an bitirseniz 3000 Robux, o zaman bitirseniz 1000 Robux'a düşüreceğim arkadaşlar. Dediğim gibi birkaç gün sonra bu oyuna da güncelleme getireceğim. Gerçekten basit yapacağım. Siz gerçekten bitirebileceksiniz. Her neyse arkadaşlar, bakalım kaç dakika olmuş. Şöyle 4 dakika olmuş. Siz de çok tutmayalım canlarım ciğerlerim. Bu dediklerimi lütfen unutmayın. Yorumlarda Roblox isminizi yazmayı unutmayın ve paylaşın arkadaşlar. İki kanalıma da abone olmayı unutmayın ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Benim yüzümü merak edenler gelip de şu öne çıkanımı izleyebilir arkadaşlar. Yüzümü de buradan görmüş olursunuz arkadaşlar. Her neyse. Bugünkü videomuz bu kadardı. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Hepinizi can yürekten çok seviyorum arkadaşlar. Umarım benden Robux kazanabilirsiniz. Dediğim gibi elimden gelebildiğince size Robux vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Her neyse tekrardan söylüyorum. Sizleri can yürekten seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Takipte kalın. Bay bay.